Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimizi bir sayalım. Şöyle 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şöyle 17, 18 ve 19. 19 ilmekten anlatım yapacağım size. Dediğim gibi 4 ve katları artı 3 ilmek. Evet, şimdi direkt modelimize geçeceğim. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimizi de örelim. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. 3 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana alarak 3 ilmek ters yine. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmeğimi şöyle düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters. Burada yine şöyle bir ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum burada. Bakın nasıl başladıysak öyle bitirdik. Modelimizi arka yüzden kurduk. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz.
İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipi arkaya aldım. 3 ilmek düz. Yani ne görüyorsak onu örüyoruz. Bir ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. Benden yana aldım ipimi. Bir ilmek ters, 3 ilmek düz ördüm. Şöyle ters ilmeğimi yine ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz örmüş oldum. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmek ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters. Yine burada da ne görüyorsam onu örüyorum. Düz ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra en baştaki örmüş olduğum düz ilmeği şöyle alıyorum. 2 ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz ördüm. En baştaki ilmeğimi alıyorum ve bu iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Yine 3 ilmeğimi düz örüyorum. En baştaki ilmeğimi alıyorum ve bu iki ilmeğimin üstünden atlatıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters. 3 ilmeğimi düz örüyorum. En baştaki ilmeğimi şöyle alıyorum ve bu iki ilmeğimin üstünden atlattım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Pardon, ara ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada iki ters ilmeğim var. Birini ters ördükten sonra bir tane arttırma yapıyorum ikisinin arasında ve diğerini de ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki ters ilmeğimin birini ters örüyorum. Bir arttırma yapıyorum arasında, iki ilmeğimin arasında ve daha sonra diğerini de ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimin birini ters ördükten sonra bir tane arttırma yapıyorum ve diğer ilmeğimi de ters örüyorum. Ara ilmeğim düz. Şöyle ara ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine burada bakın bir arttırdığım ilmeğim 2 ve diğer ilmeğim 3. 3 tane düz ördük. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 tane düz ördük. İpi benden yana alarak bir ters, şöyle 3 düz. Ve kenar ilmeğimi düz ördüm burada. Model yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeğimizi düz ördük. İpi benden yana alarak 3 ters ördüm. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğini de burada ters ördüm. Evet, modelin son sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra ön yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Böylelikle de bir modelimizi bitirmiş oluyoruz. Kenar ilmeğimi burada düz örüyorum. Bakın şöyle ön yüzde bir sıra ters ördükten sonra bir modelimizi bitirdik. Şimdi arka yüzden ikinci modeli kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. Modelimiz arka yüzden kuruluyordu. Tekrar burada bakın bir düz, 3 tane ters örüyoruz.
Bir düz, şöyle ipim ayrıldı. Bir düz, 3 ters. Pardon, 3 ters örüyorduk. Bir düz, 3 tane ters. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. Bir tersimi ördüm. Yine 3 tane düz örüyorum. İpi benden yana alarak bir ters ilmeğimi ördüm. Yine 3 düz. Bir ters, 3 düz. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Yine burada da ne görüyorsak onu örüyoruz. Yani arka yüzde 3 ters, bir düz olarak devam ediyoruz. Düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Bakın yine şuradaki işlemi yapmış olduk. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Yine bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. Burayı hızlı geçiyorum çünkü ikinci kez anlattığım için. Bakın bu baştakini alıyorum ve iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya alarak 3 düz ördüm. En baştaki düz ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Aradaki ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 düz ördüm. En baştakini alıyorum ve ikisinin üzerinden atlatıyorum. Sıramı geçtim. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum.
Düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. İki ters ilmeğimin birini ters ördükten sonra bir arttırma yapıyorum ve diğerini örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Bir düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. İki ters ilmeğimin birini ters ördüm. Arada arttırma yaptım ve diğer ters ilmeğimi de ters ördüm. Modelimizi ikinci kez tekrar ediyoruz. Düz ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ters ilmeğimi ters, yine düz ilmeğimi de düz örüyorum burada. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Ve kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Evet, şimdi arka yüzden yine ne görüyorsak onu öreceğiz. Daha sonra ön yüzde bir sıra haroşa ördükten sonra, yani düz ördükten sonra ikinci modelimiz de bitmiş olacak. Bundan sonrası tekrar zaten daha fazla devam etmeyeceğim buna. Ben size kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden yine anne yeleği örebilirsiniz. Hırka yapımında kullanabilirsiniz. Yine şöyle boğazdan örmeli çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz gayet güzel ve de kullanışlı bir model. Her ne kadar karışık görünse de aslında karışık bir model değil. Yapım aşaması çok basit. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.